Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere eee, Özge Yağız'dan ve Gökberk Demirci'den muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Birçok karakterlere can veren muhteşem oyuncularımızın yepyeni güzel görüntülerinin devamlı gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.